Hayırlı olsun. E, nikah basmış. Adam da tam niyeti ciddiymiş.
Evet evet. Tarık Bey, siz az durun, ben hemen geliyorum. Köyde haberi duymayan kalmadı damat. Düğün hazırlığına hemen başlamamız lazım. Akşama da bir şey kalmadı.
Ne lazım geliyorsa yapın.
Öyle diyorsunuz da kolay olmuyor bu işler. Yemesi, içmesi, çalgısı, çengisi dünyanın parası lazım. Millet de huysuzlandı zaten. Yani şöyle bir afili düğün yapalım da herkesin ağzı kapansın.
Al bunu. Bu gece bitsin bu iş.
Tarık Bey, bir şey daha var.
Nedir?
Celal Ağa'ya da borcum var. Kızı da vermedik. Ağam beni bu köyde yaşatmaz.
Tamam. Hesaplat. Yarın onu da kapatalım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.